Miyav.
Öykü gel bak, kedi de geliyor senin yanına. Pisicik.
Pis.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Miyav.
Ne istiyor acaba Öykü? Çekil bakalım. Aa, ay çok tatlısın sen. Ne kadar da sevecen bir kedi. Kucağına alma annem, sadece sev.
Miyav. Mama.
<laughs>
Mi?
Öykü Garam'a benzemiyor mu?
Evet. Yiyecek misin? Miyav. Miyav yapıyorsun miyav.
Garam'ın zayıf hali.
Zayıf hali evet.
Miyav.
<laughs> Öykü sen yukarıya nasıl çıkacaksın? Bu merdivenler çok dik.
Ne?
Ha?
Miyav yapıyorsun miyav. İğneme çalış.
Kedicik, sana bir dahaki sefere salam getiririz, tamam mı?
Salam gitti. Mama. Salam salam.
<laughs> Salam istiyor.
Ama ben şimdi orada kalacağım. Gidince çeker misin orada?
<laughs> Ne yaptı? Hangi ara?
Bu.
Nerene? Aa.
Minicik yaptın.
Tamam bak, o zaman sen şuraya çık artık hadi. Öykü yeni oyuncak kaydıraklardan korkuyor arkadaşlar. Yükseğe çıkmaktan korkuyormuş bu kız ya. Gel annem gel. Hop. <laughs> Öykü. Kaydın bak, korkunu yendin. Saçlar elektriklendi arkadaşlar, saçlar. <laughs> Saçlar kalktı Öykü. <laughs> Öykü çok kötü kalktı saçlar. <laughs> Öyküş. Binelim beraber. Koş Öyküş. Şimdi sıra annende. Babası. Heh. Lay lay. <laughs> Dur düşüyordum.
Baba.
Korkma be. Aa, nasıl korktum? Tamam çok indirmeyeyim, düşeceğim.
Baba.
<laughs> Arkadaşlar ben düşeceğim.
Yeter. Baba yeter. Baba.
Öykü benden de korkak çıktı arkadaşlar.
Baba yeter. Baba yeter.
<laughs> Evet Orkun hadi benim babası. Öykü sen bizi izle, tamam mı? <laughs> Arkadaşlar kamerayı çevirdim. Düşüyordum. <laughs> Korkuyor tabii, bayağıdır bilmiyorduk. Öykü de arkadaşlar bakın demez mi oradan? <laughs> Hayır çok iyi. <laughs> Ay. Çok iyi ya. <laughs> Arkadaşlar Orkun abinize bakın. Aa, İmran ablanız düşüyor. Yavaş yavaş gitti. <laughs> <laughs> Yeter tamam yeter. Yorulduk biz.
Ben bir daha kayacağım. Şunda kayacağım.
E kay hadi. Deliklerden mi korkuyorsun anneciğim? <laughs>
Arkadaşlar ben.
E korkma korkma hadi bak sen.
Arkadaşlar, arkadaşlar değil.
Arkadaşların gelemez anca seni izlerler.
Ya anne, ya anne.
<laughs> Efendim.
Ya.
Tamam hadi emekle bari.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar Öykü üç buçuk yaşında ve emekleyerek kaydıraktan gidiyor.
Baba.
Kaydıraktan kaymaya gidiyor Öykü.
Baba sen neden buraya?
Anneciğim korkma hadi babası çık Orkuncuğum.
Okuyacağım.
<laughs>
Aa, baba, baba.
Tamam kızım neden baba? Çok korktu. Yeni bu park arkadaşlar. Ondan korktu. Kıyamam sana anne. Ay ay ay. Korkma korkma anneciğim korkma. Öyküyü buradan bakalım. Öykü seni buradan görüyoruz biz. Öykü. Doing doing. Hadi tutalım. Babası da buraya bindi arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop. Babası yardımcı ol. Tamam evet bu beceremedi.
Gel.
Benim elimde kamera olduğu için ben de yardımcı olamadım Öykü'ye.
Ters dön.
<laughs>
Ya ya.
Öykü sen büyümüşsün artık. Sığmıyorsun galiba böyle küçüklere ya. <laughs> Öykü.
Ya sayı
Öykü. Öykü'nün babasıyla beraber salıncak keyfi yapıyorlar.
Ya arkadaşlar sayayım bir sayayım.
Seni ben sallarım ben. <laughs> Arkadaşlarım seni izleyebilir sadece. <laughs> Şapşik ya.
Çok.
Seni şapşik seni. <laughs> Bugün yine korkuları üstünde Öykü'nün.
Arkadaş, arkadaşlar siyah aldık.
Ay. Evet gördüm.
Arkadaşlar siyah aldık biz annemle.
Efendim?
Siyah aldık.
Biz slime aldık, slime oynadık. Video çektik, sonra yükleyeceğiz değil mi anneciğim? Çok güzel bu sefer slime'ımız. İlk slime'ımız olmamıştı.
Güzel anne.
Değil mi anneciğim? Hadi Orkuncuğum sıra sende, sallan bakalım. Arkadaşlara bir merhabalar deme ya. Hiç sesini duymadılar seni.
Baba ona bineceğim ben de.
Merhabalar de bakalım.
Arkadaşlar merhaba.
<laughs>
Arkadaşlar ben ona bineceğim.
Arkadaşlar babalı kızlı çılgın bunlar ya.
Arkadaşlar buna bineceğim.
Aferin sana. Bravo. Kızım bir tane dondurmayı hak etti. Ona dondurma alacağım birazdan. Hadi bakalım Öyküto.
Ben ben soya, soyada kalacağım, soyada.
Ne yapacağım?
Soyada kalacağım.
Hadi gel. Sarıdan kayacakmış.
Ay hadi gidelim bari. Çılgın Öykü neredesin? Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Arkadaşlar ne Sırada kalacağım sarı nerede?
Sarı hangisi? Nerede sarı?
Burada.
Yukarıda Öykü.
Hadi gel.
Baban götürsün hadi yine. Büyük büyük kaydırağa gidecek bu sefer Öykü.
Açtım artık.
Açtın, alıştın. Aferin sana anneciğim.
Koy gelecek. Kedicik kedicik.
Kedi gelmiyor oralara anneciğim. Heh. Hadi bakalım. Vallahi billahi bravo. Bu sefer korkmadı.
Bakın, bakın arkadaşlar.
Ne var annem orada?
Su.
Delik mi var orada? Delinmiş anneciğim. Yağmurda da su kaçmış içine.
Evet. Ah.
Gel aşkım.
Nerede? Nerede?
Senin buralarda koşturarak gitmen lazım babacığım.
Ama şimdi ilk defa geliyor ya Orkuncuğum.
Evet. Bak kendi çıkıyor artık.
Bu parkı yeni gördük biz. Yeni keşfettik.
Peki. Baba ben.
Evet, evimizin yakınlarında bir park.
Hadi.
Çok da güzelmiş.
Öyle ben de bakmamışım. Gidecek. Sana orada yattım okulumu derdi senin. Kıyamam ben sana.
<laughs> Kime kıyamıyor yine, kediye mi?
Kediye, kedi diyor uyku mu geldi diyor.
<laughs>
Kıyamam ben sana.
Allah'ım yarabbim. Öykü'nün kedisi var ya, Karamto. O yüzden hayvanları çok seviyor Öyküş. Alışkın. Oo.